Coin Mühendisi'ne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda günlük al-sat yapanlar için harika birkaç tüyo vereceğim. Bu aralar piyasa bildiğiniz gibi biraz can sıkıyor ama düşüşler olmadan yükseliş beklemek de olmaz. Piyasanın doğası bu. Kazandırırken çok kazandırıyor, kaybettirirken de bir o kadar acımasız oluyor. Birçok takipçimizden de günlük al-sat konusunda bazı tüyolara ihtiyaç duyduklarına dair mesajlar aldık. O yüzden böyle bir video yapmak istedim. Hem kendi kullandığım bazı özel indikatörlerden hem de gerçekten kullanışlı olan birkaç indikatörden bahsedeceğim. Bunun dışında destek ve direncin mantığını anlatmaya çalışacağım. Yani ezber olmasındansa oradaki mantığı anladığımız zaman alım emirlerimizi veya satış emirlerimizi de ona göre koyabiliriz. Hatta bazıları bir coin alıyor ve o iyi gidiyor ama nerede çıkacaklarını bilmiyorlar. Yani kar satışını nerede yapacaklarını bilmiyorlar. Aynı şekilde büyük düşüşlerde veya büyük yükselişlerde de hamle yapmak isteyenler oluyor. İster spotta olsun ister vadeli de. Bunları basit bir dille size anlatmaya çalışacağım. Bu videoyu gerçekten dikkatlice izlemenizi öneririm. Çünkü zaten çok uzatmayacağım ve en önemli kısımların altını vurgulayacağım. Bu tarz teknik analize dair daha fazla video için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Spesifik olarak ne görmek isterseniz bunu da yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Ona göre biz de hemen yeni videolar yapalım. Ayrıca yine bu videoda anlamadığınız bir şey olursa yorumda yazmaktan çekinmeyin. Şu an günlük grafik açık arkadaşlar. Bitcoin elbette günlük alım satım yapacaksak on beş veya beş dakikalık grafikleri kullanmalıyız. Bu kısımda aslında sizlere destek ve direncin mantığını anlatmak istiyorum. Yani bu çizgileri rastgele çizmiyoruz. Neden çiziyoruz? Hangi teknik analiz modeline bakarsanız bakın çizgiler çizilir değil mi? Bazısı trend çizgisidir, bazısı destek dirençtir. Hatta hani Fibonacci gibi metotları kullandığınızda bile aslında destek ve direnci çizersiniz. Bunlar neden önemli? Bunu şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Birileri ısrarla bu destek dediğimiz yerde alım yapıyor. Bakın Bitcoin buraya düştüğü zaman ciddi bir alım yapılmış değil mi? Sonra yukarı çıkmış. Satış geldikten sonra bir noktada yine burada ciddi bir alım yaşanmış. Yani alıcı sayısı satıcı sayısının üstüne geçmiş ve tekrar fiyat dönmüş buradan. Birkaç gün sonra da yine satış olmuş. Bu sefer alıcılar daha yüksek fiyattan almaya başlamış. Bu aslında bir yükseliş sinyalidir. Niye? Çünkü alıcılar daha yüksek fiyat vermeye talipler aslında. Zaten bir noktada da bayağı yükselmiş. Burada da A T H yapmış. Aynı şekilde yine her düştüğünde bu eski güçlü alım bölgelerinden yine büyük alımlar gerçekleşmiş. Son düşüşte de yine fiyatın durduğu nokta burası. Ama durmaya da bilir arkadaşlar. Destekler illa çalışacak diye bir şey yok. O yüzden zaten stop loss kullanmak gerekiyor. En nihayetinde burası alıcı bölgesi şu an için. Yani buraya destek diyebiliriz. Örneğin Bitcoin almayı düşünen biriyseniz ilk alım emrinizi buradan verebilirsiniz. Sonra Atıyorum daha da aşağı mı indi? Yine alış yaparken çeşitli destekleri kullanırsınız. Böylece maliyetinizi düşürürsünüz. Yani alım yaparken mutlaka destekten almaya özen gösterin arkadaşlar. Çünkü destek bölgeleri tepki vermesi en olası yerlerdir. Yine benzer şekilde şu bölgelerde de yoğun bir satıcı olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki direnç destek kadar spesifik bir noktada değil ama bu bölgelerde insanlar elindeki bitcoinleri satmış. Yine en son satışta bu bölgeden gelmiş. Buraya da direnç diyebiliriz. Burada da Pepe grafiğini görüyoruz arkadaşlar. on beş dakikalıkta bakıyorum. Fiyatın kabaca söylüyorum, buraları destek olarak kullandığını görebilirsiniz. Böyle çizgimizi de büyütelim. Bakın destek kullanmış, kullanmış burada, kullanmış. Sonra biraz yukarı gitmiş. Tabii ki on beş dakikalık grafik bir, bir saatlik grafik kadar düzgün bir resim ortaya koymayacak. Ama kabaca buraların destek olduğu bariz arkadaşlar. Fiyat buranın aşağısına giderse stop olup çıkmak en iyisi. Fiyatın daha da aşağı gitmesi beklenir çünkü. Bakalım gerçekten de öyle olmuş. Burada tekrardan yukarı test etmiş ve fiyat aşağı inmiş. Destek ve direnç kullanmalıyız çünkü stopumuzu desteğin biraz altına koyacağız. O yüzden alımımızı destek noktalarından yapacağız. Stop kullanmıyorsak da aşamalı olarak alım yapmalıyız. Yani mantıksız bir yerden alım yapmamalıyız. Sırf fiyat düşüyor diye alım yapılmamalı. Destek noktalarından, bu trend çizgisi de olabilir. Bu şekilde aslında büyük düşüşlerde çok da üzülmezsiniz arkadaşlar. Size bir indikatörden bahsedeceğim şimdi. Gelelim buraya. Bunlar benim genelde kullandığım indikatörler. Dönem dönem kullanıyorum. Önerdiğim indikatörlerden biri Smart Money Concept. Bu bir trading metodu olan Price Action teorisini aslında kaynak olarak alan bir indikatör. Destek ve direnci de market yapısının hareketine göre aslında çiziyor. Burayı destek olarak düşünebilirsiniz mesela. Hani tabii ki Price Action çok detaylı bir konu ama hani bu indikatördeki karakter değişimi kısımlarını veya market yapısının kırıldığı kısımları tespit etmede kullanabiliyoruz bunu. Kendimiz çizmektense böyle hazır bir indikatör var yani. Peki ne anlama geliyor diyecek olursanız burada da olduğu gibi destekleri gösteriyor aslında. Tam da bura kırıldığı zaman bir retest yapıp aşağı yolculuğunu başlatmış arkadaşlar. Ripple grafiğindeyiz bu arada. Burada yüzde üçlük bir düşüş vermiş. Burada da aslında bir direnç bölgesi var. Bunu otomatik olarak çiziyor indikatör. Burayı kırdığı zaman Ripple'da inanılmaz bir yükseliş başlamış. Yani destek ve direnç kırıldığı zaman, onun dışına çıktığı zaman fiyat o bölgeden uzaklaşması beklenir arkadaşlar. Buradaki gibi aşağı kırılıyorsa tekrar yukarı çıkmasının düşük bir ihtimal olduğunu söyleyebiliriz. Beklenen şey biraz daha yukarı çıkıp, yani bu bölgeyi bir test edip oradaki likiditeyi toplayıp aşağı inmesidir.
Bunu öngörürüz. Bu bahsettiğimiz şey bir dirençse de aynı şekilde yukarı, biraz aşağı ama sonradan yine yukarı çıkmasını bekleriz. Yine destek ve direnç belirlemede bu indikatörü kullanabilirsiniz. Bunun dışında benim trade yaparken en çok önemsediğim verilerden biri hacim verisi arkadaşlar. Bu da bir gösterge aslında, zaten birçok borsada otomatik olarak aşağıda bulunuyor ama çoğu kişi bunu umursamıyor, göz ardı ediyor. Bana göre birçok indikatörden daha değerli bir şey. Hacim veya volume İngilizcesiyle. Örneğin fiyat düştü ve siz bu fiyatların düşük olduğunu düşünüyorsunuz. Buna kafanıza göre karar veremezsiniz arkadaşlar. Biraz önce de dediğim gibi destek ve direnci incelemelisiniz. Desteğe yakın mı değil mi onlara bakmalısınız. Bir de bu hacim grafiğinde büyük büyük kırmızı mumlar atarak mı düşüyor? Ona bakmalısınız. Eğer yüksek hacimli düşüş mumları görüyorsanız ki işte hacim indikatöründen bunu kontrol edebilirsiniz. Orada long falan girmemeniz lazım veya spot alım yapmamanız lazım. Bu tehlikelidir. Gördüğünüz gibi zaten o büyük hacimli düşüşten sonra hacim grafiğindeki bu kırmızı kısmı görüyorsunuz. İnanılmaz bir düşüş başlamış. Yine bir alım yapmayı düşünüyorsanız da hacim grafiğinde böyle üst üste büyük yeşil mumları kovalayabilirsiniz. Burada olduğu gibi. Tabii ki bu hiçbir şeyi garanti etmez ama en azından şansınızı artırır diyelim. Bir diğer kullanışlı gösterge ise bence R S I. R S I tüm göstergelerin babasıdır arkadaşlar. Aşırı alım ve aşırı satım bölgelerini göstermede bence üstüne yoktur. Türkçesiyle göreceli güç endeksi. Bu bölgenin altına sarktığı zaman, yani otuzun altı diyebiliriz. Daha, daha da aşağı gittiği dönemler oluyor gördüğünüz gibi. Burada fazla satıcı olduğunu gösteriyor aslında. Buralarda da çok fazla alıcı olduğunu gösteriyor. Bunlar aslında birer düşüş sinyalleridir. Ama tabii ki on beş dakikalık grafiklerde bu bazen çok iyi çalışmaz. dört saatlik veya günlük grafikleri de inceleseniz iyi olabilir. Yani günlük alım satım yapıyor olsanız bile sadece on beş dakikalık grafiği incelemek zorunda değilsiniz. Mesela burada aşağı inmiş ve gerçekten sonradan yukarı çıkmış. Aşağıdayken al sinyali veriyor aslında. Çok yukarı çıktığında ise sat sinyali veriyor. Tek kaynak olarak R S I'yi kullanmak akıllıca olmayabilir ama destek, direnç, hacim indikatörü, bir de üzerine bunu kullanırsanız aslında işte o zaman mantıklı olabilir. Sadece tek bir göstergeye sakın güvenmeyin arkadaşlar. Zaten bu işlerin yüzde ellisi bile teknik analiz değil. Asıl günlük alım satımda para kazanmanın sırrı risk yönetimidir, kasa yönetimidir, olayı kumarlaştırmamaktır. Swing trade yapıyorsanız, atıyorum bir işlem açtınız ve onu birkaç haftaya kadar tutma cesareti gösterebiliyorsunuz diyelim. O zaman çok büyük sıkıntı yok ama Günlük işlem yapıyorsanız bence vadeli tutarınızın sadece yüzde beşiyle falan işlem açın. Yani bin dolarınız varsa elli dolarlık işlem açın. Çünkü ne olacağı belli olmuyor arkadaşlar. O parayı marj olarak kullanabilirsiniz. İşleminizi kurtarmak için, eklemek için kullanabilirsiniz. Bu gerçekten önemli bir şey. Özellikle günlük alım satım yapanlar için hayat kurtarıcı bir püf nokta. Elbette stop loss kullanıyorsanız bu büyük bir problem değil ama maalesef çoğu kişi kullanmıyor onca uyarımıza rağmen. Stop loss kullanmalısınız arkadaşlar veya paranızın çok çok küçük kısmıyla işlem almalısınız. Onun dışında bu piyasa hiç acımaz. Bizden söylemesi. Bunun dışında size verebileceğim bir diğer tüyoysa yine bu da aslında yüzde yüz çalışıyor diye bir şey yok ama ben işlem alırken dikkat ederim. Özellikle long işlem alıyorsam veya spotta alım yapıyorsam buna dört saatlik grafikte, bazen on beş dakikalıkta dikkat ederim. Çoğu zaman da işime yaramıştır aslında. Buna engulf mumları deniyor arkadaşlar. Mumların şekliyle ilgili bir tüyo olacak bu. Engulf mumu dediğimiz şey yeşil mumumuzun gövdesinin, yani bu iğne harici kısmının önceki kırmızı mumdan çok daha böyle güçlü bir şekilde kendini göstermesidir. Örneğin burada olduğu gibi yine aynı şekilde hani düşüş içinde tam tersi geçerli. Küçük bir yeşil mum var diyelim burada olduğu gibi. Sonra büyük gövdeli bir kırmızı mum var. Tabii ki buradaki çok güçlü değil ama buradakinin çok güçlü olduğunu görüyorsunuz. Burada hani son düşüş mumundan sonra artık büyük gövdeli bir yükseliş mumu gelmiş. Bu noktada işte eğer long girecekseniz veya alım yapacaksanız alım yapabilirsiniz. Tabii ki yine risk yönetimini göz ardı etmeden. Yani sırf düşüyor diye almaktansa hafif böyle dönme sinyalleri arayıp öyle girmek daha sağlıklı arkadaşlar. Desteklerde bile aslında buna bakabilirsiniz. Hani desteğe gelmiş ama dönecek gibi mi? Böyle hani güçlü mumları var mı? Bir de hani videonun baş kısmında söylediğim o diğer indikatörlerden de faydalanarak aslında işlemlerinizi yönetebilirsiniz. Başka bir engulf mumu arayalım burada. Bakın burada da çok güçlü bir düşüş engulfu var. Yükseliş mumu, yükseliş mumu, ardından dev gövdeli bir düşüş mumu. Burada da yine dev gövdeli bir düşüş mumu. Yani bu noktada atıyorum long girmek saçmalık. Üst üste kocaman düşüş mumu gelmiş, büyük gövdeli. Bu noktada bariz bir şekilde düşecek zaten. Engulf mumları da tek başına yeterli değildir. Diğer bahsettiğimiz indikatörlerle ve bilgilerle kesiştirerek kullanıldığında işe yarayabilir dostlar. Eğer trade yapmaya meraklıysanız Binance kaldıraçlı işlemler güncel diye bir oynatma listemiz var. Orada da bu tarz konulara daha detaylı giriş yaptık aslında. Hem teknik analiz açısından hem nasıl kullanılır vadeli işlemler, bunlar hakkında konuştuk. En güncel vadeli işlemler eğitim serimiz bu. Sizin için açıklamalar kısmına da bırakacağım. Videoları tek tek izlerseniz zaten kafanızda bir soru işareti kalmayacak. Buraya kadar izlediyseniz ve işinize yarayabileceğini düşündüğünüz birkaç bir şey öğrendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sonraki videolarda yine görüşmek üzere. Bol kazançlar, düşüşlerde canınızı sıkmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.